Eşref Rüya dizisi yeni bölümde en son Hıdır artık Eşref'in oğlu olmadığını öğrendi ve Kadir'in oğlu olduğunu öğrendikten sonra artık Kadir'in en son vurulduğunu duyunca ona bir şey olmaması için elinden geleni yapacak ve Kadir en son Sadık'ı vurup öldürdükten sonra Kadir bunun altında asla kalmayacak ve Kadir'i bitirene kadar elinden geleni yapacak. Fakat yeni bölümlerde her ne kadar yetimlerin başına geçse de Hıdır'la karşı karşıya gelmeye başlayacak. Çünkü Hıdır yeni bölümlerde artık Eşref'le konuşup Kadir'in kendisinin oğlu olduğunu ve onu affetmesini isteyecek. Nisan ise en son savcıyla konuştuktan sonra Eşref'in hapse girmemesi için ona muhbirlik etmeye karar verecek. Ve en son Eşref'in kendisine hediye ettiği kolyeyi Eşref'e verip kendisine şimdiye kadar güvenmediği için ondan uzak durmaya karar verecek. Fakat Eşref Nisan'ı kaybetmemek için elinden geleni yapacak. Ve savcı yeni bölümlerde her ne kadar Eşref'in peşine düşse de Nisan bu konuda savcıya asla yardımcı olmayacak. Çünkü böyle giderse Eşref'i sonsuza kadar kaybedeceğini bilecek ve büyük bir ihtimalle ihtiyarların başındaki kişi savcı çıkacak. Ve savcı her ne kadar Eşref'e kumpas kurup onu oyuna getirse de Eşref yeni bölümlerde kendisini temize çıkarmayı başaracak ve Nisan da savcının kendisini nasıl bir oyuna getirdiğini anlayacak. Kadir ise yeni bölümlerde son anda kurtulmayı başaracak ve kurtulduktan sonra Hıdır her ne kadar Kadir'in yanına gidip Eşref'ten uzak durmasını istese de Kadir asla Eşref'ten uzak durmayacak ve onu bitirene kadar elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.